Şu anda Mersin'e müthiş derecede kar yağmış durumda. Huhu. <laughs> Kayıyorum. Kız aç kapıyı kız. Burası bizim dükkan. He? Çekiyorum çekiyorum. Gel Nimo gel. Evet bu da hayatında ilk defa kar gören Ozan Eren. Kayacan gel.
Anam bir yerlere kadar.
Nimo tut çek beni. Kardan adam yapacağım.
Hadi yap. Dur burada annem dur.
Biraz zor olacak ama.
Sen oynayacağız.
Erir erir.
Baba, baba.
Dur burada sen.
Sen burada kal halacığım düşersin bak.
Ayağım düşersin ağlayacağım.
Baba. Anne. Ben geleceğim ha.
Dur bab dur o yapsın anne baba yapsın sen bak.
Anne.
Görmemiş Mersinlerin bir şeyi oldu.
Anne. Biz kapı oynayacağız. Biz salayla oynayacağız.
Savaş azıcık o tarafa çekil göre, göremiyorum.
Evet.
Serpil kardan adam yapıyorsun.
Ne? Biz kapı oynayacağız. Kapı oynayacağız. Bir gel. Kapı oynayacağız.
Al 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 kar al. Al elini kar. Al.
Bu benim kardan adamım.
Al kar al elini.
Ya Serpil, Serpil çek.
Dur kayarsın dur kayarsın.
Ay.
Kayıyor hem de öyle bir kayıyor ki dikkat edin.
Dizim çok ağrıdı.
Yavrum.
Evet.
Ay çok çok pis kayıyor.
Kayıyor dikkat edin.
Yemin ediyorum. Ka Kalk şu Büşra'yı oturtayım şuraya.
Öp, ay, şey. Çek çek Nimo nereye gidiyorsun Nimo?
Ben kaymam.
Minik minik kardan adamımı çek.
Ay nasıl düştüm? Dizim nasıl ağrıdı?
Elimiz dondu bizim. Mersin'in görmemiş karda karlarını gör.
Gel.
Kardan buzdan küçük minyatür bir adam oldu.
Ben çok gördüm de.
Elleri üşüdü oy. Biz de çok yaptık ama bunları yapmadık.
Kız çekil oradan Serpil.
Geç içeri geç.
Allah.
Eli üşüdü bunun.
Kız onun yok mu eldiveni?
Gel gel.
Geç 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 geç.
Ay.
Ay oğlum eldivenin yok mu senin aşkım?
Kardan adam ya.
Kardan adam yapalım, burnuna çubuk koyalım.
Çubuk var mı bunun?
Oley!
Göz lazım siyah taş siyah bir şey bulun bak.
Büşra alkışla.
Boş ver gözsüz olsun. Düşersin annem gelme.
Alkışla.
Çok artık bana.
Ozi düşeceksin düşeceksin. Senin ne işin var burada?
Vallahi şurası hele daha çok kayıyor. Ay oğlum sevim attı annem sevim sevim.
Ozi bunları Ha seveyim halkı.
Ay.
Evet Devam devam.
Gel aşkım.
<laughs>
Murat abi kardan adam var.
Yavaş düşersin. Kurban olayım bu tarafa gel.
Ya değil kızım. Araya gider.
Düşersin bebeğim.
Oğlum at. Oğlum kaç. Kafasına atmayın çocuğumun. Murat hadi Murat.
Kayıyor.
Yerden niye topluyor Murat Allah aşkına?
Savaş çek.
Geçiremiyorum.
Merhaba. Sizi hepinizi peşine
Kayar düşersin.
Mavi.
İyi ben Erzincanlıyım dedim. Bana bulaşmayın dedim size.
Anam.
Anam içerilere getiriyorlar.
Bana bulaşmayın. Ben Erzincanlıyım dedim size.
Ben de Erzincanlıyım. Ben başka bir taraflı değilim.
Mersin'de kal.
Kaşınma.
Aa.
Anne. Anne.
Ama dondu.
Sen ne yapıyorsun Mehmet?
İyiyim bey ama sen nasılsın? Allah iyilik versin. Ellerim dondu ellerim.
Oğlum kaç, oğlum kaç. Oğlum kaç.
Ay yapma o kadar da.
Annem, at oğlum Murat abine. Oğlum.
Ya da düşersin. Gel buraya gelin buraya gelin.
Donmadınız mı lan? Bunlar buz buz kar değil.
Yavaş gel. Yavaş. Yavaş yavaş.
Felaket kayıyorum şu anda.
At annem.
Ayaklarınıza hep ah ayaklarınıza hep şey girdi işte su girdi.
Çekilin çekilin dur. Beş dakika içeride oturayım.
Üşüdün anneciğim.
Yak sobayı yak.
Hatice abla gel kardan adamımızı gör. Terlikle kayar ama.
Maşallah terlikle mi geliyor?
Vallahi ayaklarım var dondu.
Ayaklar ıslanır.
Murat Murat.
Ben de
Al çek kardan adamını. Sevin. Ç- Aha ah ama Ozim anam Ozim Ozim içeri geç Ozim içeri geç.
Ben de zor merdivende indim ha. Çok kayıyor vallahi.
O içeride dur olası bak düşüyorsun.
Ay. Ay.
Terlikle nereye
Sevaş al şey kardan adamı çeksene.
Ay.
Yüzüme nasıl anne yüzüm?
Ben de çekeyim dur kardan adam.
Anam şuna bak hele şuna bak. Bunu resmen. Bu bizim küçük minyatür kardan adamımız. Mersin'de bunu yapmışız. Çok bile değil mi yani?
Oo hem de nasıl? Heh. Çek beni.
Evet tam bir...
Kanki benim, benim kankim bu. Dostum bir tane resim çeksen Allah aşkına.
Dur çekeceğim. Tamam bunu kapat.
Murat çekilsene Murat.
He?
Bir çekil Murat.
Ama düşersin.
Bak.